Çarşıya çıkınca okunan 1 milyon hasen kazandıran zikir. La ilahe illallahu vahdehu la şerike lehü. Lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumitü. Ve huve hayyun la yemutu. Biyedihil hayrü ve huve ala külli şeyin kadir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur, birdir, ortağı yoktur, mülk de O'nundur, hamd de O'nundur. Öldürür ve diriltir, O, ölmeyen diridir. Hayır, O'nun elindedir. O'nun her şeye gücü yeter. Faziletleri Ömer bin Hattab radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim çarşıya çıkar da bu zikri derse Allah ona 1 milyon sevap yazar, 1 milyon günahını siler, derecesini de 1 milyon yükseltir. Bazı rivayetlerde Allah ona cennette bir ev yapar. Kıymetli kardeşlerim, bu kanal İslam'ın güzelliklerini, hikmetini ve sevgisini birlikte öğrenip paylaşmamız için açıldı. Eğer videolarımız size bir fayda sağlıyorsa, kalbinize dokunuyorsa bu hayra ortak olabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ki daha çok kişiye ulaşabilelim, kanalımıza abone olmayı ki yeni içeriklerden haberdar olun, paylaşmayı ki bu güzel mesaj daha fazla gönüle ulaşsın unutmayın. Ayrıca yorumlara amin yazarak siz de bu hayra bir tuğla koyabilir, videolarımızın daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle bu yol daha bereketli ve daha aydınlık olacak inşallah. Rabbim niyetlerimizi hayırlı, amellerimizi makbul eylesin. Allah'a emanet olun.